Çok ciddi bir taraftar desteğiyle aslında Beşiktaş'ın daha farklı bir sonuç alması beklenen bir <clears throat> karşılaşmaydı belki de Antalyaspor mücadelesi ama hem Önder Karaveli'nin üçlü savunma tercihi hem de e, deneyimli oyuncularından faydalanmaması tabii ki biraz e, tartışma konusu oldu Taner.
Evet.
E, bu anlamda nasıl değerlendirmek lazım?
Ee, yani açıkçası Beşiktaş'ın bu kadar fazla net pozisyon yakalayıp da skor üretememiş olması bir şanssızlık tarafı var olayın. Ki Önder Hoca ile birlikte başlanan, başlanan bu süreç içerisinde Beşiktaş gerçekten de hem yani Rizespor maçı ve buna benzer birçok karşılaşmayı da dahil edebiliriz. Ee, çok fazla pozisyon bulan, hücuma dönük oyunda, performansta sorun yaşamayan bir takım görünümünde. Bitiricilik konusunda ya da işte o Önder Hoca'nın da söylediği gibi topu rakip kaleye atma konusunda yaşanılan bu süreci, sorunu bir türlü at- atamadılar ki zaten bu nedenle de devre arası transfer döneminde e, golcü transferi yapılacak mı diye de gündeme geldi.
Evet.
Yani Batshuayi bu anlamda tam olarak istenileni veremeyince bir anda başka golcülerin de ismi Beşiktaş'ta anılmaya başlandı. Ben Beşiktaş oyununu tatmin edici buldum. Öyle söyleyeyim. Ben e, hatta bazı pozisyonlarda penaltı beklentisi vardı Beşiktaş'ın.
Evet.
Orada da aslında penaltıyı alması gereken taraf olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Çünkü e, bariz topa, hava toplarına çıkan bazı Antalyalı oyuncuların eliyle topu kestiğini görüyoruz. E, ve buna rağmen hakemin V A R kontrolüyle devam demesi biraz benim kendi futbol bilgimi e, acaba kurallarımı yanlış biliyorum diye sorgulamama kadar gitti. Ama e, pozisyonlarda penaltılar biraz atlanmış gibi de gözüküyor.
Hı hı.
Beşiktaş iyi oynadı ama üç puan alamadı. Oyun olarak tatmin ediciydi oyunu.
Peki. Ee, arkadaşlarımızdan bir taraftan rica edelim. Pozisyon beş. Pozisyon beşe bir e, bakabilirsek Taner'in bahsettiği e, pozisyon. E, o gelirken Nevzat senden de değerlendirme hemen rica edeyim Beşiktaş'la alakalı.
Ya belki e, bir Beşiktaş'ın içinden çıkmış, altyapısını bilen e, bir teknik adamın yapması gereken hamleleri yapıyor gibi gözükebilir ama burası da Beşiktaş. Yani üst seviyede her zaman sonuç odaklı hareket ediyoruz. E, sempatik gözüken e, bazı tercihler bir süre sonra antipatik hale gelebilir.
Hı hı. Bu pozisyondan bahsediyorsun değil mi Taner?
Sorgulanabilir.
Evet, bu pozisyondan bahsediyorum.
Hemen buraya bir parantez açalım <clears throat> isterseniz hazır ekrana gelmişken. E,
Bir pozisyon daha var bu arada bunun, bunun gibi yine.
Son dakikadaki şey mi?
Evet.
Güvenin pozisyonu diyorsun.
Güvenin pozisyonu olması lazım.
ona da bakarız. Bu pozisyon için ne diyorsunuz?
Ben penaltı yorum yapıyorum burada.
Penaltı diyorsun Nevzat. V A R kontrolü yapıldı bu e,
Ben penaltı.
Yapıldı, evet.
pozisyonda ve penaltı kararı çıkmadı.
Ben de, ben de penaltı olduğunu düşünüyorum.
E, Güven'in pozisyonu
Bakın burada bir eliyle kesme var. Şurada. Diğer açıdan bakınca daha net gözüküyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi kuralı sorgulamama neden oldu. Elin bu kadar havada topa çıkmak ve sonrasında elinizle çarpıyorsa şurada görüyorsunuz.
Ya gün, günün sonunda iki tane e, kritik karara takılıyoruz ama genel olarak hakemin ben çok e, oyuncuları gerecek, tribünü gerecek bir vücut dili
Bir de burası.
Bir de bu
olduğunu düşünüyorum.
Bir de bu pozisyon.
pozisyon, Güven'in pozisyonu.
Ha, bu da bu pozisyon.
Burada da yine direkt bak yine el doğalın ötesinde açık geliyor bana.
Ha, burada sırtı dönük ama yine de o şekilde elin olması.
Hı hı hı.
Sonrasında da devam kararı çıktı. Ki gole, yani kaleye girecek top bu sayede girmiyor.
Evet, iki pozisyondan da devam kararı çıktı.
Evet, yani hangi mantık çerçevesinde bunu? Yani kural eğer e, hakemin kararının gerekçesi olarak sunuluyorsa kuralda problem var. Ama yani ciddi şekilde orada bir avantaj sağlıyorsunuz ya. Ama bak genel olarak ben hakemin vücut dilinin yani normal olmadığını düşünüyorum. Maçı izlerken yani Pjanic'i çileden çıkaran şeyin aslında yani oradaki birçok insanın çıkardığını düşünüyorum. Normal değildi. Yani vücut dili iyi değildi. Zaten en, son, en, son, en sonunda gitti zaten o e, yani oyuncularla mesafesi de problemli.
Ersin de tepki gösterdi maçta.
Yani gidip e, Ghezzal'a dirsek atıyor. Yani böyle bir hakem olabilir mi ya dünya üzerinde? Kart gösterirken dirsek atıyorsun. Ne, ne olacak? Yani onun e, hesabını kim soracak? Bir hakem biraz oyunculara mesafen de biraz hani o oyuncu grubunu gerebilir. <coughs> Taraftarı gerebilir. Vücut dili hiç iyi değil, hiç sağlıklı değil. Zaten e, ligin ilk yarısı problemli geçirmişsin, uzun süre sonra maç alıyorsun. Ya bu kadar bir, biraz görünmez olun ya, bizim hakemlerin bu kadar ön planda olmalarını anlayamıyorum. Keza e, Trabzon maçında da benzer bir göz. Niye bu kadar pozisyonların içindesiniz ya? Niye bu kadar ön plana çıkmaya çalışıyorsunuz? Biraz uzaktan hani çok fazla oyuncuyu germeden, taraftarı germeden idare edebilirsiniz. O an zaten e, oyuncunun yaşadığı psikolojik olarak durumu e, öngörmeniz gerekirken siz bir de olayın içerisinde tamamen diyaloğa giriyorsunuz. Yakın mes- tamamen hatalı. Bence kararlar problemli.
Kararlar problemli dediniz ikiniz de. Devam edelim değerlendirmeye Nevzat.
Ha, Beşiktaş'la ilgili e, Önder Hoca'nın e, gereksiz bir risk aldığını düşünüyorum. E, evet, altyapı genç oyuncular bir süre e, çok e, insanlara sempatik gelebilir ama bir süre sonra hakikaten Beşiktaş çalıştırıyorsunuz ve insanlar sizden başarı beklerler. Bu arada Beşiktaş Galatasaray ve Fenerbahçe'nin önünde. Yani futbol olarak kıyaslamıyorum. En azından çabalıyor, üretmeye çalışıyor. Ee, değişiklikler konusunda Sistem ve e, oyuncularla alakalı dedim. Yani orada eleştirilebilir. Daha tecrübeli, yani daha garanti bir oyunla başlayıp Antalyaspor'da bu kadar küçümsenmez. Yani ligin ilk yarısı ya da kupa maçındaki Antalyaspor'la ilgili aklımda kalan ne varsa onları unutması lazım.
Hı hı.
Çünkü bir kere Antalyaspor'un ara transfer döneminde kadrosuna kattığı oyuncuların bir bölümü sahadaydı. Adriano başta olmak üzere. Yine orta sahada Fernando galiba.
Endao.
Kim?
Endao.
Endao.
Ha, orta sahadan daha keza. E, e, bir Endao değil, orta sahada. Bir Fernando galiba bir tane de bir tane orta sahada.
Hangisi?
E, Endao zaten hani ofansif anlamda
Ha, Fernando, okey.
Hı hı.
o da e, çok etkili bir oyuncu. Adriano fiziksel olarak iyi oyuncular kadrosuna katıldı ve direkt sahaya sürdü. Burada ben e, rakibe yeterli saygıyı göstermediğini düşünüyorum. Hakem o kadar skandal, hani saha içerisi pozisyon alma şeyi vardı ki hakemin durum vardı ki bir pozisyona, en etkili pozisyona gitti, top ayağına çarptı mı çarpmadı mı oyunu durdurdu.
Hı hı.
Top Antalyaspor'u gole gidiyor. Durdurdu. Hani top bana çarptı dedi. Yani çarpmış hakikaten. Böyle mikroskopla falan incelemen lazım. Hadi büyüteçle mi bakarsın? Hani top çarpmış mı çarpmış mı? Birden pozisyonu durdu. Bilmiyorum o pozisyon aklınızda mı?
Evet.
Orada da çok saçma sapan bir yerde duruyor. Önder Hoca da zaten emanetçi hoca yakıştırması yapılmaya başlandı maalesef. Ee, yani bu şansı daha iyi kullanması gerekir. Ben hani her maçı kazanma odaklı, Beşiktaş'ın geleceğini düşünüyor. Bu arada kötü niyetli hareket etmiyor. Yani Beşiktaş'ın evladı gibi hareket ediyor da biz bunu hani biz hep sonuç odaklı gidiyoruz.
Bir de tabii üç oyuncu birden olması tabii biraz e, endişe yaratıyor. Yani hem Larin hem Ghezzal hem Josef aynı anda bu oyuncuların hepsinin e, kulübede olması birazcık tabii tartışma konusu.
Evet tabii ki yani bu kadar fazla as, oy <coughs> as oyuncunun kenara gelmesi ve altında eğer bir sakatlanma ihtimali yoksa e, ve buna rağmen kenarda başlıyorlarsa bunlar genelde eleştiriliyor. Ve e, Önder Hoca'nın şu anki kadro tercihleri içerisinde dediğim gibi Antalyaspor karşısında e, oyun olarak ezilen bir Beşiktaş olsaydı bu tercihlerin bence büyük bir bölümü çok daha fazla tabii ki eleştirilecekti. Ama e, hocanın tercihleri ve sonrasında oynanan oyunun ben yine ifade edeyim belli düzeyin üstündeydi. Yani şu oyunu örneğin Alanyaspor karşısında Galatasaray sergileseydi Galatasaray'ın oyunu toplanıyor denirdi o seviyede.
Hmm.
Yani Beşiktaş'ın iç sahada oynadığı bu oyun şu anda son haftalarda işte Galatasaray'ın oynasa keşke diye hayal edilen oyun tarzı aslında.
Rakibi biraz hafife aldığını düşünüyorum dedi Nevzat. Ona katılır mısın?
Ee, olabilir. Yani hafif almaktan ziyade tabii ki Antalyaspor zor bir dönemden geçiyor. dokuz on haftada sadece bir galibiyet alabilmiş bir takımdan bahsediyoruz ve oyun olarak da e, istenilen seviyenin altında kaldı her defasında ama e, onlar da sevgili Nevzat Dindar bahsetti. Yeni transferleri çok dikkat çekici isimler ve bu isimlerin katkısının olacağını herhalde e, Önder Hoca da bir düşünmüştür maç öncesinde.
Şimdi Adana Demirspor deplasmanında haftaya Beşiktaş, e, acaba neler beklemek lazım? Tabii ki bu üçlü savunma konusu da çok tartışma yaratıyor.
Hı hı.
Yani e, mecburen olduğunu söyledi Önder Karaveli ama daha önce de denemişti.
Mecburenmiş ama.
Hatta Antalya kampında bunun üzerinde daha fazla duracağına dair bilgiler de geliyordu muhabir arkadaşlarımızdan. Ama bu karşılaşmadan sonra acaba e, ısrarcı olur mu Önder Karaveli?
E, yine de haksızlık etmeyelim. Yani burada teknik direktör olarak elbette e, hani gençlere şans vermesini biz bir maç özelinde ya da ne bileyim hocanın gençleri kazanma stratejisi olarak değerlendirelim ama sonuçta Beşiktaş'ın önünde bir kupa maçı var. Bence Adana Demir maçından daha önemli.
Tabii. Doğru.
Acaba kupa maçını düşünerek e, yani bir takım rotasyon ya da oyuncuları dinlendirme yoluna gitmiş midir? Olabilir çünkü ligin ilk yarısında Avrupa e, Lig vesaire o problemi yaşadı e, Beşiktaş fazlasıyla. Ya bu yüzden ben biraz hocanın e, aklının kupada olduğunu, ligin zaten onun için çok gerçekçi bir hedef gibi gözükmediğini ama gerçekçi hedef olarak gördüğü kupaya uzanmak için bu riski aldığını düşünüyorum. Yani e, hoca dün A planının e, B planına göre kötü olduğunu gösterdi. Hocanın esas planının ben kupa olduğunu,
Ama bu açıklanabilir bir şey değil mi? Yani bizim çok önemli bir kupa maçımız var
Ama şöyle bir
ama bak orada Larin, şimdi Larin niye oynamıyor?
Göztepe'yle.
Biz hemen aklımıza sözleşme geliyor. Halbuki bir seyahat ve yorgunluk durumu var.
Evet. Milli takımdan gel.
Keza Atiba'sı, keza Ghezzal ve Souza'nın sakatlığı.
Ghezzal.
Ben biraz kupanın e, daha ön planda olmasından dolayı oraya doğru konsantrasyon olduğunu düşünüyorum.
Ama tabii şu Önder Hoca şunun da farkındadır. Ee, kendisini bu takımda devam ettirecek olan şey kupadan ziyade ligdeki performans olacak. Yani sezon sonu geldiğinde Önder Hoca'nın ligdeki performans sonrasında tamam ya da devam denilecek. Kupadaki değil.
Ligdeki ama şöyle şimdi ligde vasat bir performans gösterdi.
Tamam şöyle.
Kupayı aldı diyelim.
Yine de yollar ayrılacaktır. Çünkü lig sizi ayakta tutacak.
Yani ligdeki kriter ne sence?
Yani şu anda ligdeki kriter geldiğiniz göreve geldiğiniz tarihten itibaren kaç galibiyet aldınız, kaç beraberlik aldınız, kaç kez yenildiniz. Taraftar buna bakar, yönetim de buna bakar.
Yani bence ona kimse bak.
Derbilerde ne yaptınız? Ee, yani oyun olarak mükemmel oyun oynadınız, oynamadınız kısmı bile bir nebze etkilidir ama temelde sonuç, sonuç odaklı. Sezon sonu geldiğinde Beşiktaş yönetimi Önder Hoca'nın geldiği tarih itibariyle ligde kaçıncı sıradayız? Bunun bir tablosuna bakar.
Valla tarih şampiyonları yazar, tarih ikincileri yazmaz.
Heh. Katılıyorum ama bu tarz <laughs> göreve sonradan gelen teknik adamları değerlendirmesini de göreve geldiği tarih itibariyle bu adam ligde kaçıncı sırada, bu takımı ne yapmış diye bakarsın. Şampiyonluk elbette şampiyonları yazar, ikincileri yazmaz ama şimdi devre arasında gelmiş bir teknik adamın başarısını da Abdullah Avcı ile karşılaştıramazsınız.
Ben mevcutlar içerisinde lig uzun bir maraton. Beşiktaş bu ölü haliyle bile en kötü üçüncülük Beşiktaş için çok da düş- uzak bir ya da dördüncülük Başakşehir'de hakikaten iyi. Yani dördüncülük çok da böyle uçuk bir hayal değil yani. Beşiktaş'ın üç maçlık serisine bakar o. Ama kupanın alternatif yok. Yani kupada elendiğin vakit ortada bir hedef kalmıyor. O zaman eleştirilirsin. Şu an
Kupada da rakibi zorlu bir rakip Göztepe ile karşılaşacak bir.
Türkiye Kupası, şu an Türkiye Kupası ligden daha önemli. Hem Fenerbahçe için hem de Beşiktaş için. Hedefsiz yaşanmaz ya. Ortada bir hedef var. Yani bu, bu hedefe doğru e, gitmek için gerekirse risk alacaksınız. Ben böyle değerlendiriyorum. Az önce e, biraz sıkıntılı buldum. A planını eleştiriyorum dedim ama adam demek ki kupayı düşünüyor. Bu mantıklı. Yani bunu sadece salt e, Önder Karaveli'nin aldığı risk olarak görmüyorum. Yani başkanla da sportif direktörle de mutlaka e, bir beyin jimnastiği yapılmıştır. Ve bizim için en gerçekçi hedef hangisidir denilmiştir. Kardeşim biz kupaya gidelim. Bu arada Göztepe de iyi takım yani.
Tabii canım.
Tabii yani Göztepe karşılaşması da e, zorlu.
<clears throat> İyi bir takım.
Bütün takımlar için zorlu yani. Göztepe'nin son haftalarda gösterdiği performansı düşünürsek.
Yani bu hafta Altay'ı yenememeleri büyük bir sürprizdi. Ama tabii ki onlar da e, son böyle beş altı haftalık çıkışıyla bu ligde çok önemli işler yapabileceklerini gösterdiler ki seri kazanmaya başladılar.
Evet.
Son hafta kaybetseler bile. E, o yüzden onların da hedeflerinde mutlaka e, kupa olacaktır. Yani hedefsiz bir takıma karşı oynamıyorlar ya da ligde biz çok kötüyüz, sadece lige odaklanacağız, kupayı kaldıramaz bu takım düşüncesinde olan bir ekiple oynamayacaklar.
Peki bakalım bekleyip